Taylar start hakem emrinde start verildi ve Hatay koşusu başladı. 12 numaralı Orçun bir boy kadar geç başladı. 15 numaralı Dağbalı iyi bir çıkışla liderliği alıyor ve farkı 2 boya kadar çıkartıyor. İkinciliğe orta kulvardan 6 numaralı Eren Hilal girdi. Onun 1,5 boy kadar gerisinde 3 numaralı Büyünlüoğlu. Sağrısında orta kulvarda 7 numaralı Eryaman. 5. ligde 8 numaralı Gündüzhan onun hemen içine 2 numaralı Bürkan geldi. Yarım boy kadar geride. Orta kulvarda 10 numaralı Kolçak, onun 1,5 boy kadar gerisinde orta kulvarda 4 numaralı Cangıl. Daha sonra dış kulvarda 5 numaralı Çanakçı sırasıyla son 1000 metreye girilmek üzere orta kulvardaki 15 numaralı Dağbalı koşunun liderliğini koruyor. 2 boy geride 6 numaralı Eren Hilal yine ikincilikte, sağrısında iç kulvarda 3 numaralı Büyünlüoğlu. Onun 1 boy kadar gerisinde dördüncülükte 7 numaralı Eryaman, sağrısında iç kulvarda 2 numaralı Bürkan, onu yarım boy kadar gerisinde orta kulvarda 13 numaralı Yücetay, daha sonra 8 numaralı Gündüzhan ve orta kulvarda 4 numaralı Cangıl sırasıyla son 800 metreye girildi. 15 numaralı Dağbalı liderliğini korumaya çalışıyor. Yanına 6 numaralı Eren Hilal geldi. Onların 2,5 boy gerisinde iç kulvarda 3 numaralı Büyünlüoğlu, sağrısında orta kulvarda 7 numaralı Eryaman var. Onda 2,5 boy kadar gerisinde 13 numaralı Yücetay. Daha sonra 5 numaralı Çanakçı ve içeride 2 numaralı Bürkan sırasıyla viraj dönüldü. 15 numaralı Dağbalı liderliğini korumaya çalışıyor dışarıdan. 6 numaralı Eren Hilal orta kulvardan, Büyünlüoğlu içeriden, Bürkan daha geriden, Yücetay'ın dışarıdan. 7 numaralı Eryaman'ın atakları var orta kulvardan gelen 3 numaralı Büyünlüoğlu liderliği aldı. Şimdi farkı bir boya kadar çıkar dış kulvardan 4 numaralı Cangıl atak yapıyor. Dış kulvardan gelen Cangıl orta kulvarda Büyünlüoğlu, içeriden Eryaman gelmeye çalışıyor. Cangıl liderliği aldı, farkı 2,5 boya kadar çıkardı. Son 100 metreye giriyor, farkı 3 boy. 4 numaralı Cangıl son metreleri farkı açarak önde geçiyor ve Hatay koşusunu 4 numaralı Cangıl Selim Kaya ile kazanıyor. 3 numaralı Büyünlüoğlu ikinci, 7 numaralı Eryaman üçüncü oldu. 10 numaralı Kolçak ve 8 numaralı Gündüzhan da dördüncülük için birlikte potoyu geçti. Hatay koşusunu Sayın Semih Koçer'in 4 numaralı Cangıl isimli tayı Selim Kaya ile kazandı.